Cumartesi sabahın erken saatlerinde bile hareketli olan, kafelerinde kuyruk olan St. George Cultural Quarter'dayız. Burası bir kültür mahallesi. Hem kafeler, restoranlar, brunch yerleri hem de tiyatrolar, sinemalar var. Athena Tiyatrosu ve Curve burada. O yüzden yani bu özel buna bile bir bölge ayıran Leicester'ın işte gözde olmasının, hareketli olmasının, Midlands'ın en bence keyifli şehri olmasının da sebebi bu. St. George's Cultural Quarter'dayız. Curve çok ünlü bir etkinlik merkezi, kültür merkezi. Curve yani işte bombe, eğim, dış bükey anlamları var. Londra'dan sonra İngiltere'nin çok önemli kültür şehirlerinden biri Leicester. Leicester tren istasyonunun yakınındayız aslında. City Hall modern bir binaydı. Çok öyle tarihi ve mimari bir özelliği yok ama sade ve göz alıcı bir bina yine de. Ve Athena sineması. Midlands yani İngiltere'nin orta toprakları kendini turizme daha çok hazırlıyor şu sıralarda. Hem bir önceki haftada gördüğümüz derbide hem burada Leicester'da çok fazla tamiratlar var. Turistik yerler yenileniyor. Leicester'ın bir farkı binalar, işte arkamda The Curve var. Athena sineması hemen sol tarafımda. Buranın turistik özelliklerinden biri de aslında yapıları, tarihi yapılarla modern yapıların iç içe bir arada olması. Böyle bir 1800'lerden kalma 1900'lerin ilk yıllarından yapılma binaların içinde işte hem düğün salonları, restoranlar, kafeler var. Çok ilginç. O tarihi yaşarken bir de önünüzde işte salatanızı yiyorsunuz. Çok enteresan. Bina tutkunları diyebilirim benim gibi Leicester'ı gezmekten büyük keyif alacaklardır. Bir not olarak da tabii şu an İngiltere'nin turizm olarak yapılandığını, toparlandığını da belirttim. Çünkü özellikle pandemiden sonra ve Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra ekonomide kurtuluşun belki de biraz da turizmle olacağını düşünmeye başlamışlar.
Saat henüz 12, ikinci günde bol bol vaktimiz var daha. İşte Leicester'ın bir başka gözde bölgesi New Walk deniyor efendim. Burası da bir hemen Old Town'un bitişiğinde Rum and Spice, bu bina çok eskiden beri burada bir bar, restoran. Tarihi binalardan. King Street, New Walk, Leicester'ın en gözde yeme içme yerlerinden diyebiliriz. Çok keyifli. Şehir çok keyifli. Bu kelimeyi çok kullanıyorum. Ben hep Seda ile bahsederdik, kızardık. Ya editörler başka anons bulamıyorum yazıyorlar. Biz kendi hani anonsumuzu yapıyoruz tabii ama keyifli kelimesi de dünyanın böyle şehirlerini gezerken hakikaten işe yarıyor. New Walk has been a traffic-free promenade for more than 200 years. Burası 200 yıldır diyor ki hiçbir trafiğin olmadığı, yani taşıtın giremediği, 200 yıl önce giremeyen taşıtlar, tabii bugünkü taşıtlar gibi değil. Hani girse ne olur, bir tepik atarsın düşerdi herhalde. Neyse. <laughs> 200 yıldır bir yürüyüş ve sosyallik sokağıymış burası hakikaten. Şimdi bakınca Leicester'ı daha önce neden duymamışız, neden gelmemişiz diyoruz efendim.
Seda da ben de insanları izlemeyi, incelemeyi severiz. Çok gezentiyi yapmadığımız yıllarda elimizde fotoğraf makinesiyle seyahat ettiğimiz yerlerde oturur, insan avlardık efendim. Evet, kulağa pek böyle kibar gelmiyor belki ama insan yüzlerini, değişik karakterleri yansıtan insanları böyle fotoğraflardık. Sonra o fotoğrafları ayıklar eve gittiğimizde albüm yapardık sosyal medya sayfalarına. Belki de Çok Gezenti'nin televizyon programı olarak çıkışı odur. 2010'larda Seda ile gidip fotoğraf makinalarımızla insan avlamak. İşte burada şimdi New Walk'ta bakıyorum. Gezen insanların yüzlerine, hallerine keyif var, gülümseme var. O yüzden buranın hakikaten pozitif bir şehir olduğunu görüyorum. Burayı kaçırmayın. Leicester'a geldiğinizde King Street olarak da geçiyor. New Walk bir başka adı. 200 yıldır bir yürüyüş caddesi. Ağaçlarla birleşmiş. Gölgeler, güneş ışığı böyle aralardan küçük küçük süzülüyor ki İngiltere'de bulmak çok kolay değil ama bu geldiğimiz dönemde gerçekten güneşli bir hafta geçiriyoruz. Gregorian evler sağlı sollu, beyaz panjurlu, hakikaten insanın içini rahatlatan bir bölge diyebilirim. Leicester için insanın içini rahatlatan bir şehir diyebilirim. Yine Kral 3. Richard'dan izler. Bosworth Savaşı'ndan dönüşte ordularıyla girdiği kapı 1410 yılında yapılıyor. Leicester'ın en iyi korunmuş orta çağ yapılarından.